Benim kızım her şeyin en iyisine layık. Prensesim benim o.
Tabii anneciğim. Kendisi benim de prensesim olur zaten.
Ay burası ne böyle?
Ne böyle?
Daha gösterişli olsun. Her masada orkide olsun. Her davette özel şoförlerle alınsın, buraya getirilsin. Ben de helikopterle geleceğim. Helikopter ayarla bir tane.
Tank ayarlayayım mı anneciğim size? Tank ha? Tank.
Abartma, helikopter yeterli.
Özel helikopter, özel şoför, özel davetliler, özel orkide. Of!
Of deme oh de. Lipton iç oh de. Ateş basınca Lipton iç oh be.
Ateş bastığında renklendirici ve koruyucu içermeyen gazsız buz gibi bir Lipton Ice Tea iç, oh de. Lipton Ice Tea, oh be!
Ay, senin gibi efendi bir damat bulamadım çocuğum.
Teşekkürler.
Heh, böğürün, beraber böğürün.